Başkanım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Mimarlar Odası ziyaretinde üyelerden gelen soruları da yanıtladı. Bir üyenin yeşil alanların satıldığı yönündeki iddialara yanıt açıklık getirdi.
Şükrü Başkanım, belediye başkanlık seçimleri arifesinde ağırladığımız belediye başkan adaylarımızın bazı iddiaları oldu. Haliyle üyelerimizin de kafalarında soru işareti oluştu. Bir takım yeşil alanların usulsüz şekilde satışının yapıldığı söyleniyor. Bununla ilgili mutlaka makul bir gerekçe, bir cevap, bir şey vardır. Bunu sormak istedim.
Evet, aslında bu seçim sürecinde olmaması gereken, söylenmemesi gereken, bilmeden konuşulmaması gereken, daha çok ne konuşulacağından öte ne konuşulmaması gereken zamandayız. Bir insan ne konuşacağından çok ne konuşmayacağını bilmesi lazım. Onu ben de duydum. Hatta televizyon programında da izledim. Hatta bunu söyleyen de 15 yıl belediye başkanlığı yapan birisi. Eğer 15 yıl belediye başkanlığı yapan birisi bunu söyleyebiliyorsa o başkanlığı nasıl yaptığını da merak ediyorum. Ve yeniden nasıl da buna aday olabildiğini de merak ediyorum.
Yeşil alanların dokunulmayacağı ve satılmayacağını belirten Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, yeşil alanın tapusu yoktur, tapusu olmayan yer satılamaz. Sayın Cumhurbaşkanımız dahi gelse yeşil alanın 1 metrekaresini alamaz. 15 yıl belediye başkanlığı yapan birinin bunu söylemesine üzülüyorum diye konuştu.
Yeşil alan denilen bölge dokunulamaz bölgedir. Tapusu yoktur yeşil alanın. Tapusu olmayan bir mülk satılabilir mi? Yeşil alan satılabilir mi? Bakın, diyelim ki bizim bir yeşil alanımız var. 500 metre. Sayın Cumhurbaşkanımız Isparta'ya geldi. Ya burası çok güzelmiş, ben buraya bir yapı yapayım, ben burada bu ev yapayım dedi. Parasını da verecek. Parasını verse de vermese de ülkemizin en üzerindeki bir yöneticimiz dahi oranın bir metresini alamaz. Bunu söyleyen bir belediye başkanlığı yapan kişi olduğu için üzülüyorum. Siyaset var. Hepimiz yapacağız. Bir şeyler konuşacağız mutlaka. Ama öyle yalanla, dolanla değil. Sizler inşaatla ilgilenen, bu arsa işlerini bilen, biraz önce başka bir yerde de aynı şey soruldu. Ben orada cevap vermedim ama siz de sorunca demek ki kafalar karışmış.
Evet.
Mimarlar soruyor.
Yani mimar arkadaşlarımızın kafası karıştıysa böyle bir konuda benim de buna cevap vermem lazım. Bu hiç yakışan bir şey değil.
Cuma pazarının oradaki yeşil alanın satıldığı yönündeki iddiaya da yanıt veren Başkan Başdeğirmen, yeşil alanın statüsü kesinlikle değiştirilemez. Orayı satamazsınız. Bunlar lafla olmaz. Bana bir tane belge getirin diye konuştu.
Cuma pazarının oradaki parkın satıldığı söyleniyor. Böyle bir şey olması mümkün mü ya? Bu dünyanın neresinde görülmüş? Yeşil alan kesinlikle statüsü dahi değiştirilemez. Orası yeşil alansa yeşil alandır. Satamazsın. Satacağın bir mülkte tapuda kayıt olması lazım. Tapu belgen olmalı lazım. Benden alan kişi de bunu gidip tapuyu ibraz ederek tapudan devir alması lazım. Böyle bir şey yok ki tapuda. Nasıl alırlar? Ya bu kadar da siyasetin ucuz tarafına dönülür mü yani? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani bunu bir cahil bir adam söylese, sıradan birisi, işte parkları satıyorsun bilmem ne, ağaçları kesiyorsun. Bir de ağaçları kesiyor. Ya kestiğimiz bir tane ağacımız yok. Buraları satıyorlar. Nereyi satmışız? Getir madem, bunlar lafı olmaz. Bana bir tane belge getirin. Ya kardeşim burası yeşil alandı, sattın işte bak al. Sattın diye bana bir kağıdını getirsin bir tane.
Isparta Belediyesi'nin 800 milyon lira borcu olduğu yönündeki iddialara da açıklık getiren Başkan Başdeğirmen, böyle bir borç yok. Kasada 630 milyon para bıraktım diyor. Biz belediyeyi teslim aldığımızda 600 bin lira para vardı. Onun 450 bin lirasını da gelir gelmez asri mezarlıktaki kamulaştırmasız el atma için ödedik diye konuştu.
Bu arkadaşımız çıkıyor. 800 milyon borcu var Isparta'nın diyor. Belediyenin. Ya bu kadar nasıl konuşabilirsin? Ben de neye benzetiyorum biliyor musunuz? İlk seçildiğim zaman burayı belediyeye diyor ki 630 milyon lira para bıraktım ben kasada diyor. 2018 yılının bütçesi 339 milyon lira. Bütçesi bir yıllık 12 ay 365 günde harcadığı para 339 milyon lira. Kasada bana bıraktığı para 630 milyon lira. Böyle bir şey olur mu? Belediyenin 800 milyon borcu varmış. Nereden borcu var? Gel bir bak, hangi muhasebeci sana bu bilgileri veriyor? Acaba sıfırları karıştırıyor galiba. Önceki bana 630 milyon lira para bıraktım dediği zaman kasada 600 bin lira para vardı.
O da gelir gelmez bir şey varmış. Ecrimisil neresi? Mezarlıkta çocuk mezarlarının kaldırıldığı bir an oldu hatırlarsanız. Mezarlıkta çocukların kabirleri söküldü, başka yerlere taşındı. O mezarlığın mülk sahibi kamulaştırması el atmadan dolayı mezarları boşalttırdı. 2 gün sonra geldi. Oranın da 450 bin lira kirası varmış. 600 bin liranın 450 bin lirasını onu ödedik. 150 bin lira para kaldı kasada. Herkesin aklında giderken 630 milyon lira para bıraktım diyerek söyledi. Şimdi 800 milyon lira borç var diyor. Soruyorum arkadaşlara. Ya Türkiye'de vergi borcu olmayan tekiliz. SSK, vergi, devlete borcu olmayan, çalışana borcu olmayan. Ya aktif çalışıyoruz. Esnafa borcumuz var. Bizim 80 milyon lira borcumuz çıkar çıksa çıksa. Gene karıştırdı 80 ile 800'ü. İnsanların kafalarını bu şekilde şey yapmaya gerek yok.
Isparta Eski Belediye Başkanı Günaydın'ın borçsuz belediye bıraktım sözlerine de değinen Başkan Başdeğirmen, borçsuz bıraktım dediği bir belediye aracında 51 adet haciz vardı. Gerisini söylemeyeyim. Nasıl borçsuz belediye bırakıyorsunuz? İSPAŞ'ın banka hesapları dahi hacizliydi ifadelerini kullandı.
Ben diyor hiç borçsuz bir belediye bıraktım diyor. Çok fazla söylemek istemiyorum. Bunu da söyleyeyim. Ama artık üzüldüğüm için söylüyorum. Hiç borçsuz belediye bıraktığım dediğinde 32 AK bir gerisini söylemeyeyim. Bir pick-up araç. Üzerinde 51 tane haciz vardı. Bir araçta 51 haciz vardı. Gerisini söylemeyeyim. Nasıl bu borçsuz belediye bırakıyorsunuz? İSPAŞ bankalarda hesabı yoktu. Bankalara eğer birisi biriket alır da parayı bankaya yatırsaydı anında para hacize gidiyordu. Hacizliydi hesapların hepsi. Bankaya para yatırttırmıyordu biriket alanlara. Elden getirin diyordu. Bankaya yatsaydı eline geçmiyordu. Bunları bana niye söylettiriyorsunuz? Sukut ikrardan gelir. Artık bunları söylemeyin. Ben hiçbir bugüne kadar 5 yıllık görevimin içerisinde yapılan şeyleri eleştirmedim. Şunu yapmışlar, bunu yapmışlar, şöyle olmuş, böyle olmuş demedim. Yeniden aday oldu. Gereksiz şeyler ortaya çıkmaya başladı. Ayıp.
Belediye olarak arsa üretip sattıklarını söyleyen Başkan Başdeğirmen, sattığımız arsaların toplam fiyatı da 200-250 milyon liradır. Satılan arsaların parası benim 2 aylık personel maaşımdır. 60 bin metrekare arsa sattıysak 360 bin metrekare arsa aldık. Biz yaptıklarımızla konuşuyoruz ama bazıları yapamadıklarıyla konuşuyor dedi.
Evet, arsaları satıyoruz. Tapulu arsalarımızı satıyoruz. Tabii ki satacağım.
Isparta Belediyesi'nin 4000 tane tapusu var. Bu tapusu olan arsaların elektriği, suyu, kanalizasyonu, doğalgazı hepsi önünde ve boş duruyor. Belediyenin görevi nedir? Arsa üretir ve satar. Ana asli görevlerinden bir tanesidir belediye. Arsa üretir ve satar. Arsaları satıyor. Evet, satıyorum. Bugüne kadar sattığım arsa ya 200 milyon lira ya 250 milyon liralık arsa sattım. <laughs> Bir tane otoparkı 270 milyon liraya yapıyoruz. Bir tane gençlik merkezini 170 milyon liraya yapıyoruz. Ya sadece bizim kurduğumuz 16 megawatt enerji 16 milyon dolar. Bunların hesabını yapamaz onlar da ama ben gene de söyleyeyim. 250 milyon lira benim 2 aylık personel maaşım. Sattı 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 dedikleri arsa 250 milyon lira benim 2 aylık personel maaşım arkadaşlar ya. Ve sattı sattı dediği parayı bir baksınlar, Şükrü Başdeğirmen'in hesabına mı yatıyor? Isparta Belediyesi'nin hesabına mı yatıyor satılanlar? Satılış şekillerine baksınlar. Açık ihale. Herkes girebiliyor. Basına veriyoruz. Herkes duyuyor. Arzu eden, uygun olan, rakamı uygun gelen ihaleye çıkıyoruz. 10 lira dediğimiz 13 liraya, 15 liraya 3 kişi 5 kişi giriyor. Artırarak en fazla parayı verene satıyoruz. Bundan doğal bir şey var mı? Ve o paralar nereye gidiyor? Onları söyleyenlerin hayallerinin ulaşamayacağı yerlere gidiyor o projeler, vizyon projelere gidiyor. Bugün onların söylediği parayla ben Kirazlıdere'nin 3'te 1'ini yapamam. Andıkdere'nin 4'te 1'ini yapamam. İşin kısası bugüne kadar sattığım arsalar belediyenin 2 aylık maaşını ödüyor, personel maaşını. Bu kadar basittir. Ne aldığımı sorun. Sattıysam 60 bin metre, aldıysam 360 bin metredir. Belediye kazandırdığım arazi. Daha fazla detaya girmiyorum. Ne aldım, ne hale getirdim bunları da söylemeye gerek yok. Ama eğer devam ederse konuşmalar, bunlar da böyle konu zamanlarda sorular geldiği sürece de cevaplamak isterim. Ama ben vatandaşlarımızı yormak istemiyorum böyle şeylerle. Tartışmak istemiyorum. Ben yaptıklarını anlatmaya çalışıyorum. Biz yaptıklarımızla konuşuyoruz. Bazıları yapamadıklarıyla konuşuyor. Yani bunlar lafıyla olmuyor.
Bizde laf yok arkadaşlar, icraat var. Bu işe de böyle devam edeceğiz. Her şeyde cevap verecek değiliz.
Yerel seçimler öncesi bir kez daha gündeme gelen sosyal konutla ilgili konuşan Başkan Başdeğirmen, 1700 Belmaş konutunu ben yaptım diyor. Belmaş konutlarını Altan Raşit Civan başlattı, Mehmet Aybatılı devam ettirdi. Günaydın döneminde sadece mobilyaları takıldı dedi.
Ben diyor 1700 tane diyor Belmaş konutlarını ben yaptım diyor. Abi sizler biliyorsunuz kim yaptı? Altan Raşit Civan yaptı oraları. Ondan sonra da Mehmet Aybatılı başkan geldi. Bütün her şeyini o yaptı. Ondan sonra da o başkan bey mutfak dolaplarını taktı. Mutfak dolaplarını taktığı 1700 konutu ben yaptım diyor, toplu konutu diyor. Ya bu insanlar bu kadar saf mı? Yapmayın lütfen ya. Ya ben bunlara falan cevap vermek istemiyorum.